Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Last of Us'un yeni bölümüyle karşınızda olacağız. Bildiğiniz üzere böyle bir Wolf'lardan kaçarken, daha doğrusu Tommy'nin peşine düşerken ee, Wolf bir Wolf grubuyla karşılaştık. V L F askeri, Wolf diyorum. V L F askerleriyle karşılaştık. Onları temizledik. Birkaç tane e, akar temizledik. E, şimdi de bakalım Tommy'nin peşindeyiz. Bakalım bizi neler bekleyecek. Hep beraber izleyip görelim. Sağlam bir aksiyon dolu bölümdü bir önceki. Şimdi bakalım nasıl olacak. Hep beraber izleyip görelim.
Oha. O da neydi ya?
Hoppa. Sağlam bir patlama geldi.
Ah, siktir. Umarım sensindir Tommy.
Kes boğazını. İşte bu. İşte boğazını bir keselim. Bunların boğazını kesmezsek arkadaşlar sonra bizim başımıza bela alıyor şerefsizler. Yani ama cephane lazım olabilir. V L F askerleriyle karşılaşıyoruz çünkü. Şş, buradayım burada, bana bak. Hı. Adamın kafasını öyle keserler, böyle saplarlar. Tamam. Buraya geldik sonra. Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz lan? Home security. Ben bin. Tam buraya gitmeyeceğiz. Buradan gideceğiz herhalde ya. Heh. Bir eve girdik. Bu ne? yüz yirmi beş indirim var. Almak isteyen arkadaşlara duyurulur. Zombi dünyasında yüzde yirmi beş indirim. Kıyafet alana şey bedava. Artık neyse. Şeyler bedava. Biraz daha bakayım. Ancak bir yer var.
Alkol var. Ver, alkol lazım ya. Şey yapıyoruz. Molotov molotov falan yap. Lan! Çık lan üstümden. Bir yandan. Manyak.
Tanrım.
Ödüm koptu lan. Oo, terbiyesiz ahlaksız. Bu <clears throat> bir önceki bölümde okuduğumuz işte baba çok iyi okçusun mokçusun falan filan diyen adam herhalde bu. <clears throat> Onun okuna benziyor. Yani daha doğrusu ona benziyor.
Güzel.
En azından sessiz ölümler için birebir.
İşimi görür.
Bence de işimizi görür Eli. Hadi gidelim. At okları da arkaya. Çok. Bunun tarifi de açıldı. Ok da yapalım. Molotof da yapalım. Aa, bomba da yapabilir. Bomba da yapalım. Mayın da yapalım. Mayına benziyor çünkü fare kapanı tarzı bir şey var. Craftlarımızı kullandık en azından.
Hı. Mankenler sonunda işe yarıyor. Pekala.
Basıp zıbam diyoruz, böyle atıyoruz. Ha, olay buymuş. Anladık. Olayı anladık. Hadi bakalım. Olmuş ha. Hop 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 hop.
Ay sıçayım.
Hey!
Çok sağlam bir grup daha.
Bir kaçak daha var. Bir kız. Onu gördün mü?
Hayır ama o şerefsiz yakınlarda.
Siktir.
İki kişiyi arıyoruz.
Bu duman da ne be?
Bir kamyonumuzu patlattı.
Buna nasıl izin verirsiniz?
Bulun şunları hemen. Bana hemen o pislikleri getirin.
Pekala.
Ne? Siktir, siktir.
Tek tek avlanıyorsunuz. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi. Ok kırıldı mı? Oğlum hemen de ok kırılmasın. Üç tane ok attık da kırılmış ya. Sessiz yaklaşıyor. Çık çık çık. O da öldü.
O da öldü. Ya da acıma yok. Adamın kafasını öyle ok atarım işte. Merhaba. Nasılsınız efendim? Eğim yardımı kapatmayı her oyunda unutuyorum. Nok yedi de bir tane. Ver. Hemen şu. Bunları alırız. Craftlanacak bir malzeme varmış neymiş? Ok. Kesinlikle ihtiyacımız olan. Buraya çıktığımıza göre buradan bir şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Saldırı altındayız. Sanırım. Şu çat...
Aa, yok yok ben burada yokum.
Buldum.
Aman tanrım.
Siktir!
Mila!
Artık Mila yok. Eli var.
Hayır, hayır!
Artık Eli var.
İndir şunu!
Ne oluyor lan? Oğlum onu nereden gördün?
Kapana kısıldı.
Koşuyor.
Hey, bulduk onu! İçeride!
Bana falan. Kapana falan kısılmadım oğlum. Ne oluyor lan? Kim sıkıyor la? Nereden şöyle? Oy, <laughs> sağlam yedim. Kafama çok pis vurdular. Acıdı. Tamam lan uzatma hadi. Bunu da alalım. Merhaba. Hemen sıkıntı yok baba. Ok yapalım hemen şurada. İki tane daha. Dört. Çok güzel. Dört tane okum oldu. Ben geçemiyor muyum? Tamam lan biliyoruz o kadar ne. Eski The Last of Us oyuncusuyum. He, buradan girmemiş. Girdi. Arkadaş ben buradan giriyorum da. Bir hoş da.
Güle güle. Şş, ok atışa bak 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 bak. Hu! Ha. Allah arkamdan yedim. Ya dur oğlum dur. Hemen bir metin sarmam lazım.
Devam edin. Siktir!
Oğlum çok sağlam aksiyon dönüyor.
Olamaz!
O. Tamam o da düştü. O da düştü.
Yaklaşın!
Oğlum.
Anlaşıldı.
Ay bu eğim yardımına.
Bas siktir!
Bağırma lan. Evet. Tüm cephanemizi yediler ya. Harbi harbi tüm cephanemizi yediler ama ha. Daha adam kalmadı burada. Dur gideyim. Çok güzel. Mermi daha. Tüm mermilerimizi tükettiler var ya. Al al al. Yani çok fazla mermi harcadık. Bu da hiç iyi değil. Hiç iyi değil.
Çok güzel. Neyse. Buradan gidelim bakalım. Ee, buradan çıkış yok mu? Buradan çık. Burası açılıyor mu? Yok. Çok güzel. Çok güzel.
Şuraya da bir bakalım. Neden bir sürü insan bir kaçağı aramak için sakın?
Çok caniyim değil mi? Adam öyle yakarlar oğlum. E, cayır cayır yanarsınız. Cayır cayır. Şimdi Joel'u öldürmeyecektiniz oğlum. O Joel ölmeyecek.
Yakaladım.
Allah aday olun abi. Lan orada. Yakalayamadım. Bir daha düşün. Ne yapıyorsun lan? Buna geçelim. Dolduralım. Tamam.
Şuradan geldi.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Buradan da vurun. Altı patlar cephanemiz oldu. Güzel. Çok güzel. Hızlı ve seri olmamız lazım. <clears throat> Çünkü sayıları fazla. Pardon. Özür dilerim. Nereden geçmiş? Yalan lan, ben oradan geçmedim.
Setlerin yanında.
Siktir ya.
Tamam, vuruldu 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 vuruldu.
Hemen şuraya girdi. Sis bombası atın.
Hadi, hadi, hadi!
Molotov.
Yanın lan. Molotoflarımızı harcadık be. Kötü oldu. Oo, baltamı alırım. Baltaysa alırım. Alkol alkol molotof yapmak için ne kaldı? Beze ihtiyacım var.
Kaçağımız burada!
Gel lan buraya. Adamı öyle vurulur. Saplarım.
Tamam.
Hile değiştir.
Kaç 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 daha.
Onu sakın kaçırmayın.
Etraflarını sardık. İşlerini bitirelim.
Kaç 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 kaç. Devam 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 devam. Lan. Oğlum oğlum kim aldı lan bizi? Tommy falan mı bu?
Burada ne işin var senin?
Ya Tommy sen misin lan?
Tek başına bırakır mıyım sandın?
Oo Jesse Reis, hoş gelmişsin.
Jesse.
Hadi bakalım.
Dina nerede?
O güvende. Birazcık hasta.
Nasıl hasta?
Bir şey yok.
Ayrılın. Şu tarafa gitmiş olabilir.
Tanrım çok fazlalar.
Harbiden sayılar çok fazla ya.
Ah.
Hey, yaran ne durumda?
Bir şeyim yok. Dışarıdaki dostların sıkıştırdı. Birdenbire oldu.
Kaçmak için direniyoruz yemin ediyorum.
Sakın tek geldim deme.
Şimdi hiç sırası değil.
Gerizekalının tekisin biliyorsun değil mi?
Evet. Pekala.
Ence de biliyor.
Şu kamyonu gördün mü?
Evet dedi, tamam sıkıntı yok sıkıntı yok tamam dedi. Tamam.
Planın bu mu?
Arayı açmamız gerek.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam.
Hey, akıllı davran.
Bekle. Hazır değilim lan, hazır değilim, yalan söyleme.
Tam olarak ne arıyoruz biz?
Kaçak var.
Hazırım.
Soldakini ben alırım.
Yine mi lan? Duvarların oraya daha fazla adam lazım.
Oğlum hani soldakini sen alıyordun.
Kızı indirdim.
Senin alacağın soldaki adamın ben. Hadi oğlum hadi hadi gidelim şuradan hadi.
Tamam.
Hadi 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 hadi.
Gaza basacağım. Daha çok bas.
Oğlum ateş ediyorlar.
Jesse, bizi bu lanetlerden çıkar.
Ateş ediyorlar ateş. Jesse.
Tanrım.
Ha, tamam vurdum, devam et.
Dikkat et. Lastikleri bu.
Lan seni yapacağın arabayı taktiği.
Bas bas.
İki eksi.
Oy, patlat beni, patlat beni, patlat.
Fazla yaptın. İyi misin?
Bir şey olmaz.
Araç üzerinde bir şey yapamıyor. Hadi hadi hadi, yanaş yanaş yanaş.
Dikkat et.
Oğlum çok sağlam bir aksiyondayız. İyi seyredin. İyi ki bir aksiyondayız dedik. Hayda. Ay yürü git lan. Ay git lan. Ay çık çık çık. Adam kafasına sıkıyor. Yalnız buradan kaçmazsak öleceğiz biliyor musun? Değil mi? Tamam vurdum onu, vurdum onu. Uh-oh. Sağlam aksiyonun içindeydik. Hem de çok sağlam.
Sen iyi misin?
Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Diğer videoda sizlerle beraber olacağız. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bol aksiyonlu bir bölüm sizi bekliyor. Kendinize iyi bakın.